Eğlenceli bir parkur hazırladık. Birbirlerinden farklı geçerse parkuru 1 milyon parayı alacak ve emek bakalım geçebilecek mi? Geçerse tüm dünyayı satın alabilir. Hadi bakalım videomuza geçelim. Rüzgar, hazır mısın? Araba çarpmana hazır mısın? Bugün sana 10 milyon TL vereceğim ha.
Hazırım, hazırım.
Mikrofonla duyuyorsun değil mi sesimi?
Duyuyorum, duyuyorum. Nereye koydun sen yani?
Oo, tamam o zaman. Hadi bakalım. Sana bir görev vereceğim. İlk görevimize başlayabilir miyiz?
Başlayın, başlayın.
Oo, hadi bakalım. Veriyorum. Evet Rüzgar. Sana bir görev verdim. En drift atarsan yani dışarıya çıkmamaya çalışacaksın.
Ama nasıl çıkacağım? Çok yavaş.
Oo, tamam, hızlandıralım birazcık. Hemen geliyorum. İyi mi?
Bakalım. O iyi iyi.
Tamam, hadi bakalım, atla atla.
Tamam, yapıyorum. Yapıyorum. Yapıyorum.
Aferin Rüzgar, attın. Şimdi diğer göreve geçelim. Bu sefer de yemek vereceğim sana ve karnın doyacak. Hadi bakalım başlayalım. Evet Rüzgar, bugün seninle ne yapacağız biliyor musun? Kameraya doğru geleceksin ve dans edeceksin ve ben bir maymunum diyeceksin.
Ne? Ama onu diyemem ki.
Diyeceksin.
Hayır demeyeceğim.
Diyeceksin
yoksa diskalifiye. Of. Bizi zorla denetiyor. Neyse yapacağız ya artık.
Rüzgar hadi gel.
Oo.
Rüzgar şimdi videoyu şimdi dans et. Oo Rüzgar çok iyi, dans et dans et.
Ya bu ne?
Tamam tamam, yeter yeter. Oo. Evet Rüzgar çok iyiydin ya. Tekrar mı yapsan?
Ya ne alaka ya? Bir çıkacağım ha oyundan.
Çıkarsan çık diskalifiye mi olacaksın?
Yok ya, ben bu milyon oyunu kazanacağım.
Evet Rüzgar, şimdi yemeğini getiriyorum ve karnını doyur bakalım. Bir iki oyun daha oynayacağız ve sonra sana çok büyük sürprizim var.
O tamam, hadi gelsin, inşallah en sevdiğin yemek gelir.
Oo Rüzgar, şanslısın ki ben sana yaptım bu hamburgeri ha. Sipariş ettim bu arada. Nasıl? Oh, çok güzelmiş ya. Biraz daha yum. Oh, bitti. Kola içeyim.
Oh neyse içmeyeyim onu da. Bagajıma koysam mı? Koydum. Neyse burada kalsın.
Oo Rüzgar konuyu bitirsene. Yoksa hediye var.
Tamam içiyorum. Oh bitti, çok az kalmıştı zaten.
Şimdi sana yeni bir görev veriyorum. Ne görev versem? Tabii ki de kafana, tabii ki de video, kamerayla video çekeceğim. Öyle bir taktik yapacaksın. Sonra da bitiyor. Sonra diğer görevin, sonra da yuvarlanma böyle.
Kafa üstü yuvarlanma.
Evet tabii ki de doğru anladın da. Grota hadi bakalım. Başla. Sana kamera. Oo Rüzgar hadi dans et.
Bek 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 ben bir iğneyim. Bek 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 bek
bek bek bek bek bek bek bek bek
bek bek bek bek bek bek bek bek.
Evet Rüzgar şimdi de yuvarlan kafa üstü başla. Yuvarlan.
Oo çok ağrıyor. Kafam kafam kafam.
Oh dondum ya. Çok hızlandım. Oo Rüzgar nasıl da yaptın ya? Köpek gibiydim valla.
Ya gülme be, Allah Allah, hiç komik bile değil. Sen harbiden yapar mısın?
Yok ya hadi neyse. Şimdi sana ödülünü veriyorum. Şimdi sürpriz hediyedi. Bakalım ödülünü alabilecek misin? Şimdi bu ödülü şimdi sana veriyorum. Hazır mısın?
Hadi ver ver, sen de ne oyaladın? Al bakalım.
Hadi Rüzgar
aç bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkıyor. Açtım. Açtım.
Oo bilgisayar. Oo Rüzgar artık oynayabilirsin bakalım. Bir saat veriyorum. Oo Rüzgar çok oynuyorsun. Şimdi yarışmayı başlayalım.
Yok başlamayalım da. Ben oynayacağım biraz daha.
Lan oyun oynanır mı? Bırak lan.
Of tamam ya. Hadi ne yarışma?
Kalkma lan arabandan.
Tamam oturmaya çalışıyorum. Çok sıkıştım. Ne sıkışması lan, daha boyun kısa. Neyse hadi söyle ya.
Tamam şimdi. Şimdi sana bir görev. Ağaçlardan elma bulursan bana sana yeni sürpriz hediye vereceğim. Ama iki tane vereceğim görev.
Okey. Tamam. Yaparım ben. Hadi bul bakalım. Hadi RUZGAR, vur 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 vur. Buluyorum. Aa, hop buldum buldum buldum. Oo, bakalım. Bak. Oo. Tamam o zaman. Birinci görevin. Envanterinde olursa atabilirsin bak buraya. Tamam, koyayım buraya. Şimdi yeni görevin. Ne kadar hızlısın. Çok hızlısın. Sana sürpriz hediye. Tamam. Benim hızım fazladır ya. Buraya kaç saniyede geleceksin? Ben gelirim ya. 3, 2, 1, 1, 2. Bak. Oha lan, tekrar. 1, 2. Bak hızlıyım dedim. Lan. 1, 2. Şimdi az. 1. Yaparım yaparım. Hadi. Hadi ödülümü ver. Oh, tamam. Ödülüm burada. Ödülün tabii ki de dondurma. Artık burada istediğin kadar dondurma yiyebilirsin. İyi, bunu hiç beğenmedim. Oh, kakaoludan daha fazla beğendim. Çok güzelmiş ya. Ne zaman aldınız onu? Marketten. Oo, marketçi de çok iyi satıyor ha. Oh, oh çok iyi çok iyi. Oh, bitti. Hadi neyse. Son bir yarışma. Bunda biterse kazanıyorsun. Şimdi sana görev. Şimdi matematik sorusu. 2 artı 2 4. Birazcık 10 20 saniye verebilirim. Tamam ver. 70 çarpı 70 çarpı 3. Birazcık vakit ver. Bilmiyorum. Oo, 2 artı 2 5. Hayır lan. Bilemedi oğlum, kazanacak. Bak son iki tane bilemezsen ödül yok. Tamam tamam. 5 artı 5 10. 10, 10 artı 20 30. Oo, aferin. Ödülün geliyor. Evet, ödülün geldi bak bu. Oo, istediğim kadar yiyebilirim ya. Sınırsız yemek. Oh, çok güzel bitirdim bile. Neyse, hadi bakalım. Son bir yarışma ve kazanıyorsun. Tamam, söyle. Düşüneyim bakalım bir. Sakin ol lan. Tabii ki de arabanda buradaki eşyalarını satmak istiyor musun? Hangini satacaksın? Bunu satacağım. Oo, çok iyi bir şey. O, tamam, ver bakalım. Buraya atabilirsin istediği bir yere, ben tutarım. Hop. Oo, tuttum. Ya nasıl tutuyorsun oğlum bak. Süper izleyen misin sen? Herobrine misin? Yok lan, ben süper izleyen misin? Ne? Neyse. Hadi ya.
Oo, tamam tamam. İşte kandırdım. Şimdi arabanla takla at bakalım. Tamam, at. 3, 2, 1. Hop. Oo, nasıl kaldırdım lan? Tekrar. Hop. Oha lan. Hop. Oha lan. Nasıl yapıyorsun? Ben yaparım. Hoppa. Lan oha, hop hop diyorum hep lan. Neyse, bu görevi de başardım. Gene de iyisin ha. Hadi bakalım, veriyorum sana ödülünü. Hazır mısın? Hazır mısın? 1 milyon doların hazır ve şu anda veriyorum. Evet Rüzgar, bu para senindir. Artık istediğin kadar harcayabilirsin. Hadi bakalım.